Almanya'da davet edildiğim bir yemekte içerisinde sadece bitkisel hayatta olan hastaların, bir bakıma ölmeleri beklenilen hastaların bulunduğu bir hastanenin hemşiresiyle tanışma şerefine nail oldum. Ve hemşire şunları anlatıyordu. Görev yapmakta olduğum bu hastanede 24 yaşında dünyalar güzeli bir tane Türk kız kardeşimiz var. Maalesef sadece görebiliyor, düşünebiliyor, hissedebiliyor ama bunların dışında hiçbir organını kullanamıyor dedi. Bu kız kardeşimiz daha 20 yaşındayken sevdiği erkekten ayrıldı diye kendisini evde tavana asmış, son saniye babası kurtarmıştı. Maalesef beyne giden damarlar kapandığı için sadece beyin ve hisler, gözler, onun dışında hiçbir organı çalışmıyordu. Buraya gelen hastaların ilk zamanlarda geleni gideni çok olurdu. Zamanla onlar hiç denecek kadar azalırdı. Bu kız kardeşimizin de zamanla annesiyle babası ayrılmış, babası neredeyse hiç gelmiyor, annesi ise cumadan cumaya gelip başında Kur'an okuyup ağlayıp gidiyordu. İnanıyorum ki annesinin gelip başında ağlayıp Kur'an okuması da artık ona acı veriyordu. Bir gün gece vardiyasında çalışırken onun doğum gününde onun sevdiği şeyleri yapıp kalem kağıtla anlaşacağımız bir şekilde iletişime geçmeye çalıştım. Gecenin sonunda şimdi ne yapmak istersin soruma bütün çabama rağmen ölmek istediğini belirtti. Hemşire şöyle devam etti. O an, o dakika, o saniye ne yapacağımı, ne diyeceğimi bilemedim. Bir bahaneyle dışarı çıkıp az ileride hüngür hüngür ağlayıp sonra kendimi toparlayıp yanına geldim hiçbir şey olmamış gibi. Ve ben söze girerek hemşireye bir daha böyle bir ortam yaratabilir misin dedim. Neden ki dedi. Söyleyecek bir şeyin var aslında dedim. Merak etti. Nedir dedi. O kızımıza de ki Allah'ın en büyük günahlardan saydığı intiharı denemişsin. Lakin şundan emin ol ki Allah'ın halen sevdiği kullarındansın. Rabbim seni sevmeseydi bu şansı sana vermezdi. Bak halen hayattasın. İmanın en önemli noktası kalben imandır. Ve sen ona her gün dua edip şükretmelisin. O ki El-Gaffur ismiyle en büyük günahları dahi affedendir. Seni de affedeceğinden hiç şüphemiz yok.